Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere güzel bir haberimiz var. E Y T son dakikada meclisten geçti. Resmi gazetede yayımlanacak. E Y T ne oldu, çıktı mı? İşte emeklilik şartları, haberin detaylarını hep birlikte inceleyelim. Evet, E Y T son dakika haberleri. Meclis yirmi bir gün aradan sonra açıldı ve E Y T kanun teklifi meclisten geçti ve yasalaştı. Artık gözler son onay için Başkan Erdoğan'da. Meclisin ilk gündem maddesi emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan E Y T düzenlemesi oldu. Başkan Erdoğan'ın bitirin talimatı sonrası AK Parti hummalı bir çalışma içine girdi. Peki E Y T ne zaman resmi gazetede yayımlanacak? E Y T şartları neler? üç bin altı yüz beş bin dört yüz prim günüyle kısmi emeklilik şartları ne oldu? E Y T staj konusunu kapsıyor mu? İlk maaş ne zaman? İşte E Y T'de son durum ile ilgili beraber meclisten tüm haberler. Son dakika E Y T haberleri. E Y T düzenlemesi için son aşamaya geçildi. Yapılacak düzenleme ile yaklaşık beş milyon kişi yasadan faydalanarak emeklilik hakkı elde edebilecek. Evet, E Y T kanun teklifi için meclis görüşmeleri tamamlandı ve kanun teklifi yasalaştı. E Y T mecliste yasalaşmasının ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla beraber resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Milyonlar meclise kilitlenirken E Y T'de son durum konusu bugünün en sıcak gündemi olarak dikkat çekiyor. Yani bu haberimiz e, dün E Y T'nin yasalaşması ve ben bugün sizlerle bu haberi paylaşmış oluyorum. Son dakika haberi, E Y T yasası meclisten geçti. Kahramanmaraş merkezi deprem felaketi nedeniyle üç haftalık aranın ardından Meclis Genel Kurulu görüşmeleri saat on beşte başladı. Mecliste ilk gündem maddesi tabii ki E Y T oldu. E Y T yasa tasarısı öncesinde grup önerileri verildi. E Y T'nin yanında deprem gündemi meclisin ana başlıkları arasında yer aldı. T B M M Genel Kurulu'nda milyonların beklediği E Y T kanun teklifi için görüşmelere geçildi. Yaklaşık dört saat süren görüşmeler tamamlandı. Kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda oylandı ve yasalaştı. AK Partili Akbaşoğlu, E Y T yasası yeni bir şart kesinlikle getirmiyor açıklamasında bulundu. Mecliste açıklamalarda bulunan AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, mevcut yasa ile yaş şartı prim ve sigortalılık süresini tamamlayan emekli oluyor. Biz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olan çalışanlar için burada yaş şartını kaldırıyoruz. Yeni bir şart kesinlikle getirmiyoruz dedi.
E Y T şartları neler ona bakalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı E Y T'de teknik çalışmaları tamamlarken Hazine ve Maliye Bakanlığı da bütçe çalışmalarını tamamladı ve dosya meclise intikal etti. E Y T meclisten geçti ve yasalaştı. İşte E Y T yasasına göre emeklilik şartları. E Y T ile emeklilik şartları. bir. Yasa dört maddeyi içeriyor. Devamını maddelendirmeden okuyalım. Yaş şartı tamamen kalkıyor. Prim günü mevcut yasadaki gibi kalacak. E Y T kanun teklifi iki bin yirmi üç yılı için iki milyon iki yüz elli bin sigortalıyı etkiliyor. Düzenleme sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olan dört nokta yedi milyon vatandaşı kapsıyor. Prim ve sigortalılık süresi dolan emeklilik hakkı elde edecek. Emekli olduktan sonra otuz gün içinde aynı iş yerinde işe başlanması durumunda beş yüz T L yüzde beş destek primi verilecek. Taşerondan işçi kadrosuna geçenlerin ister emekli olabilme, isterse kendi yerlerinde çalışabilme imkanı olacak. Başvurular ister E-Devlet üzerinden, ister S G K'ya direkt olarak yapılabilecek. E Y T staj konusu kanun teklifinde bulunmuyor. Kıdem tazminatı ödemeleri için işverene uygun koşullarda K G F desteği verilecek. S S K Bağkur emekli sandığı ayrımı olmayacak. E Y T'li bir vatandaşın hemen emekli olma gibi zorunluluğu yok. İlk emekli maaşı Nisan ayında bağlanacak. Not olarak da E Y T kapsamında emekli olanların otuz gün içinde aynı iş yerinde çalışmaya başlamaları halinde yüzde beş oranında sosyal güvenlik destek primi indirimi hakkından yararlanması hükme bağlandı. Yani E Y T ile emekli olan vatandaşlar eğer ki aynı iş yerinde çalışmaya devam edecekse otuz gün içerisinde yeni iş sözleşmesi yapması gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar kanun teklifi meclisten geçti ve yasalaştı. Yeni bir başlık. Emeklilikte yaşa takılanlar ile düzenlemeleri içeren sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunu ile üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Genel Kurul'da kabul edilen teklif dört maddeden oluşuyor. bir. Sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanununa eklenen geçici maddeyle ilgili kanunlara göre teklifin yürürlük tarihinden sonra aylık bağlanması talebinde bulunanlardan yaşlılık veya emekli aylığı bağlanacak olanlar söz konusu hükümlerde yaş dışında diğer şartları taşımaları halinde yaşlılık veya emekli aylığından yararlanacak. iki. Bu hüküm esas alınarak geriye dönük herhangi bir ödeme yapılmayacak ve geriye dönük hak talep edilemeyecek.
üç. İlk kez yaşlılık veya emekli aylığı bağlananlardan yaşlılık veya emekli aylığı talebi nedeniyle işten ayrılış bildirgesi verilenlerin işten ayrılış tarihini takip eden otuz gün içinde en son çalışılan özel sektör iş yerinde sosyal güvenlik destek primine tabi çalışmaya başlamaları halinde çalışılmaya başlandığı tarihten itibaren sosyal güvenlik destek primi işveren hissesinin beş puanlık kısmına isabet eden tutar hazinece, hazinece karşılanacak. Sosyal güvenlik destek primi işveren hissesi indiriminden yararlanan, yararlanılan sigortalının işten ayrılması halinde ise bu indirimlerden tekrar yararlanılamayacak. Kamu kurum ve kuruluşlarında kadroya alınan işçiler, il özel idareleri ve belediyeler ile bağlı kuruluşlarında ve bunların üyesi olduğu mahalli idare birliklerinde birlikte veya ayrı ayrı sermayesinin yarısından fazlası il özel idareleri, belediyeler ve bağlı kuruluşlarına ait şirketlerde işçi statüsüne geçirilenlerin emeklilik, yaşlılık veya malullük aylığı almaya hak kazanmaları halinde çalıştırıldıkları kamu kurum ve kuruluşları veya şirketlerce iş sözleşmelerinin feshedilmesini zorunlu tutan düzenlemeler yürürlükten kaldırılacak. Teklifin kabul edilmesinin ardından T B M M Başkan Vekili Haydar Akar birleşimi saat on dörtte toplamak üzere kapattı. Bakan Bilgin ve Bakan Nebati'den peş peşe E Y T mesajları başlığına bakalım. Bakan Bilgin ve Bakan Nebati düzenlemenin yasalaşması sonrası sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundu. Bakan Bilgin, uzun süredir üzerinde çalıştığımız yirmi dört yıllık E Y T sorunu artık çözüldü. Emekçilerimize hayırlı olsun dedi. Bakan Nebati de milletimize söz verdiğimiz gibi E Y T artık sorun olmaktan çıktı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Milletimize hayırlı olsun diye konuştu. Evet, E Y T'li olan tüm arkadaşlara hayırlı olsun diyoruz. E Y T ne zaman resmi gazetede yayımlanacak? E Y T düzenlemesinin Meclis Genel Kurulu'nda oylanıp yasalaşmasının ardından tüm gözler Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a döndü. Başkan Erdoğan'ın yasayı kısa sürede imzalaması bekleniyor. Ardından E Y T yasası resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girecek. Emeklilik için yaş sınırı aranmayacak. E Y T'de kanunun yürürlüğe girmesi sonrası sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış bütün vatandaşlara yaş sınırı aranmadan prim günü ve sigortalılık süresini tamamlamak şartı ile emeklilik verilecek.
E Y T yasasında staj ve çıraklık bulunmuyor maalesef. Türkiye'de S G K mevzuatına göre staj ve çıraklık sigortası olanların bu sigortaları başlangıç olarak kabul edilmiyor. Bu sürelerin borçlanmaları da yapılamıyor. Bu bağlamda E Y T staj konusu yasasında yer almıyor. Staj konusu teknik olarak sadece E Y T'lileri değil tüm sigortalıları ilgilendiriyor. Bu konuda bakanlığın teknik çalışması içerisinde yer almadığından meclis gündemine şu an için gelmesi mümkün değil. E Y T'lilerin iki tane talebi var. Buna değinelim. E Y T düzenlemesi mevcut yasa üzerinden yaş şartı kaldırılarak dört madde üzerinden yapıldı. Burada sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olan E Y T'liler yetmiş beşer gün şeklinde ardan beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün primle emeklilik hakkı elde edecek. Sigortalılık süresi kadınlarda yirmi, erkeklerde ise yirmi beş yıl. E Y T'liler burada beş bin, beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim sisteminin herkes için beş bin gün olmasını talep etti. İkinci olarak ise E Y T'liler kamuoyunda üç bin altı yüz beş bin dört yüz prim günü ile emeklilik olarak bilinen kısmi emeklilikte yaş şartının bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde olduğu gibi erkeklerde elli beş, kadınlarda elli olarak belirlenmesini talep etti. Talepler E Y T yasası çıktıktan sonra ek düzenleme ile gündeme gelebilir. Bu başlığa da bakalım. Başkan Recep Tayyip Erdoğan E Y T yasasının hızla çıkarılması talimatını verdi. Bununla beraber AK Parti milletvekilleri ilgili bakanlıkların metinleri teslim etmesi sonrası hummalı bir çalışma içerisine girdi. E Y T yasalaştıktan sonra da bu talepler ile ilgili yeni düzenlemeler söz konusu olabilir. E Y T genelgesi kafalardaki soru işaretlerini giderecek. E Y T'nin resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girme sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın açıklayacağı detaylı genelge ile merak edilen tüm sorular yanıt bulacak. sekiz Eylül doksan dokuz öncesi sigortalıların emeklilik şartları tabloda verildiği üzere erkeklerde yirmi beş sigortalılık süresi, prim günü beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş, yaş şartı aranmıyor. Kadınlar yirmi sigortalılık süresi, yani yıl olarak beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü. dört B ve dört C Bağkur emekli sandığı ise erkekler yirmi beş dokuz bin prim günü, kadınlar yirmi yedi bin iki yüz prim günü olarak belirlenmiş. Emeklilik için kime ne kadar prim gerekiyor? E Y T yasasında dört A, dört B, dört C kategorisinde sekiz Eylül doksan dokuz önce sigorta girişi olan tüm S S K'lılar, Bağkurlar ve emekli sandığına tabi vatandaşlar ayrım yapılmaksızın faydalanacak. dört A kategorisinde S S K'lı kadınlar için beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün prim şartı ve yirmi yıl sigortalılık süresi bulunuyor. S S K'lı erkekler için ise yine beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişen prim günü gerekiyor. Erkeklerde sigortalılık süresi kadınlara göre beş yıl daha fazla, yani yirmi beş yıl. Burada kimin ne kadar prim şartı olacağı, e, sigorta giriş tarihine göre belirleniyor.
dört B, dört C kategorisinde Bağkur ve emekli sandığına tabi kadınlarda prim günü yedi bin iki yüz gün, erkeklerde ise dokuz bin gün olarak dikkat çekiyor. Sigortalılık süresi ise tıpkı dört A'daki gibi kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde ise yirmi beş yıl. S S K'lar için prim günü ile E Y T hesaplama tablosu, kadınlar için S S K işe başlama tarihi, sigortalılık süresi ve prim günü, e, tabloda verildiği şekilde, e, videoyu durdurarak buradan, e, sırayla inceleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu da erkekler için S S K işe başlama tarihi, sigortalılık süresi ve prim günü verilmiş. Bunu da inceleyebilirsiniz. Eksik primi olan E Y T'liler ne yapacak? Bir de bu başlığı inceleyelim. Türkiye'de dört milyon yedi yüz elli bini aşkın E Y T'li bulunuyor. Yapılacak düzenlemede yaş şartı tamamen ortadan kalktı. Sigortalılık süresi kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl. Bu neden prim şartı burada öne çıkıyor? Primi eksik olan S S K'lılar eksik primlerini şu şekilde tamamlayabilir. Çalışmaya devam ederek, yasanın imkan verdiği şekilde borçlanma yaparak, İHYA'ya başvurarak, isteğe bağlı sigorta ile prim ödeyerek. Evet, kısmi emeklilik şartları. E Y T yasası kısmi emeklilikle ilgili bir düzenleme içermiyor. Ancak yasa çıktıktan sonra ek düzenlemelerle kısmi emeklilikte sekiz Eylül doksan dokuz öncesine dönülürse kadın elli, erkekler ise elli beş yaşında üç bin altı yüz ve beş bin dört yüz gün ile emeklilik hakkı elde edebilecek. sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde kısmi emeklilik şartları tablosu da aşağıdaki şekilde olacak. Yani bu şekilde S S K'lı erkekler üç bin altı yüz prim günü, on beş yıl sigortalık süresi ve yaş elli beş. Kadınlarda üç bin altı yüz prim günü, on beş yıl sigortalık süresi ve elli yaş. Bağkurlar için prim günü erkeklerde beş bin dört yüz, sigortalık süresi on beş yıl, yaş elli beş. Kadınlarda beş bin dört yüz prim günü, on beş yıl sigortalık süresi ve elli yaş olarak belirlenmiş. Kısmi emeklilik nedir? Bir de ona bakalım. E Y T yasasına tabi olacak birçok vatandaş yaşı ilerlemesine rağmen primlerini tamamlama imkanına sahip değil. Bu sigortalar için ise kısmi emeklilik yani yaştan emeklilik imkanı var. sekiz yüz elli doksan dokuz öncesinden normal emekliliğin dışında S S K'lar için üç bin altı yüz gün primle, Bağkurlar için dört, beş bin dört yüz gün primle kısmi emeklilik şartları bulunuyordu. Eğer kısmi emeklilik şartları da doksan dokuz öncesine çekilirse primini doldurma imkanı olmayanlar için üç bin altı yüz günle kısmi emeklilik hakkı doğacak. Kısmi emeklilik için üç şart bulunuyor. Bir, E Y T'linin kısmi emeklilikten faydalanabilmesi içinse üç şart bulunuyor. Şu anki mevzuata göre kısmi emeklilik için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş şartı var. Ancak bu konuda verilecek önerge olması ve meclisin bunları kabul etmesi durumunda bu şartlar değişebilir. Daha açık ifadeyle sekiz yüz elli doksan dokuz öncesindeki şartlarda üç bin altı yüz gün primle kısmi emeklilik imkanı vardı. Yani üç bin altı yüz gün primi tamamlayan kadınlar elli, erkekler ise elli beş yaşında emekli olabilir.
E Y T başvurusu nasıl yapılacak? Son olarak buna değinelim. E Y T düzenlemesi yürürlüğe girdikten sonra resmen süreç başlayacak. E Y T şartlarını taşıyan herkes E-Devlet üzerine veya bizzat S G K'ya kişisel bilgilerini içeren formülle başvuru yapabilecek. E Y T'de emeklilik hakkı kazananlara bir tahsis numarası verilecek. Emekli sandığı mensupları ise başvurularını kendi kurumları aracılığıyla yapacak. Şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.